Evet, şu anda Honaz Dağı'nın tepelerine doğru çıkmış bulunmaktayız. Honaz'ı görüyorsunuz.
İçine mi almaya çalışıyorsun? Daha diyorum daha içine mi almaya çalışıyorsun?
Yok hocam.
Tepesine çıkmış adam ya.
Honaz'ı görüyoruz. Gayet küçük bir yer. Yani Yalıntaş kadar bile yok yani neredeyse. Bu. Okulumuz da orada. Yakınlaşabilirsek şöyle. Evet, okulumuz bu TOKİ'lerin olduğu yerde tam net görünmüyor. Zaten kameramız da pek iyi değil. Evet, görüyorsunuz. Bizim evimiz nerede? Bizim evimiz şu caminin olduğu yerde. Şu camiden şurası hal. Şu gördüğünüz meydanlık olan yer hal. Halin şu taraflarında. Tam şurası bizim ev olması lazım. Evet, burası bizim ev. Şurası hal. Şurası bizim cami. Muradiye Camii, ya, onu da söyleyeyim. Şurası Merkez Camii. Merkez <coughs> Camii olarak adlandırılıyor. Evet. Gayet güzel bir yer. Dağ. Burası dağ da dağ yüksek yani. Tepelerde birazcık şey var. Kar var eğer seçebilirseniz. Hava soğuk biraz. Gayet güzel yani. Bir sis tabakası var. Şöyle baktığınızda sanki deniz varmış gibi görünüyor ama burası bir sis tabakası. Honaz'ın üzerinde. Ben spikeriniz Emrullah. Hoşça kalın. Bir dahaki Honaz Dağı seferimize görüşmek üzere. İyi günler.